Izgaraydı, fırındı. Herhangi bir ısıya maruz kalmadan normal işte şekerin, limonun, işte tuzun asitiyle beraber pişireceğiz. Ama bunun pişme süresi biraz daha uzun sürüyor atıyorum.
Turp da giriyor galiba içine.
Ya turp koyan da olur, koymayan da olur, size kalmış. Yani buradaki olan ürünleri kullanacağız. Ekstrası size kalmış. Turp da girer, kekik de girer, başka şeyler de girer. Karabiber de girer. Bugün buradakini yapacağız. Dediğim gibi bu herhangi bir sıcağa maruz kalmadan pişireceğiz ama bunun pişmesi biraz uzun sürecek.
Bir gün bekliyor galiba.
Nasıl uzun sürecek? Evet, en az bir gün bekleyecek. Yani bir gün çok acil bir şey olursa beş altı saatte de çıkar ama en doğrusu bir gün bekletmek, bir gece bekletmek. İlk önce ondan başlayalım. Daha sonra diğerlerini anlata anlata gideriz. Şimdi önce bunların kılçığını alacağız. Şöyle küçük çöp gibi bir şey olursa iyi olur. Levreklerin kılçığını alırken kesinlikle terse doğru almıyoruz. Terse doğru alırsak balık parçalanır.
Çıktığı yöne doğru almış.
Evet, çıktığı yöne, yani giriş yönüne doğru alacağız. Artık bunun tadına yarın bakarsınız. Bugün bakamazsınız.
Bu taraflarında yok mu?
Yok. Genelde şuraya kadar olur kılçık, sonrası değil.
Tamam, şimdi bu dördü yeter bize. Şuralarını alıyoruz.
Neden?
Buralar et değil, yani yağ kısmı. Şimdi bunu ince ince keseceğiz. Var mı kesebilen aranızda?
Ben denemek isterim.
Tamam. Bıçağı zaten çok böyle dik bir şekilde vurmazsan zaten derisi kendinden soyulmuş oluyor. Yani ayrıca ekstra soymaya gerek yok.
Bu marin dediğimiz işlem böyle bütünken olmuyor mu?
Evet, levrek marin. Bütünken de olur. Onun pişmesi biraz daha uzun sürer, pişme süresi. Böyle de olur, bütün de olur. İçine tabii levrek büyük olduğu zaman içine işlemesi biraz daha uzun sürüyor. Onun pişmesi iki günü falan buluyor.
Limon var değil mi elimizde? Hiç görmedim ama.
Bakayım ustam bir dakika.
Tamam hocam, siz için çeviriyoruz. Normal, evet.
Ama direkt alıp yiyorum.
Bu genelde soğuk meze olarak geçiyor. Mezelerde genelde meyhanelerde falan servis edilir.
Başka balıklardan da oluyor mu?
Olur.
Dün çirozdan yapmış.
Genelde beyaz beyaz balıklardan.
Dün çirozdan yapmışlar.
Hmm. Kim, siz mi yaptınız?
Yok.
Ha, bir yer.
Yok, geziye gittik aynen.
Hı hı.
Şeye çıktık orada. Uzo Ruf barı var ya en üstte.
Evet.
Orayı da gezdirdiler de onu söylüyor.
Hı, iyi, güzel.
Hı hı. De ben o şeyi görmedim. Siz nerede gördünüz onu? Böyle dönen bir içki şişesi vardı ya.
Şey barlar, masadaydı hocam.
Ben niye görmedim onu?
Bardaydı hocam.
Demek ilgimi ilgimi çekmemiş demek ki.
Restorandaydı.
Yani ilgisini çekenler çekmiş hocam demek. <laughs> Buzlukta mı bekleyecek, normal dolapta mı?
Yok, normal artı dolapta, artı dört dolapta bekleyecek. Dışarıda da beklemeyecek. Normal ekside de beklemeyecek. Artı dolap, dolapta bekletiyorsun. Ertesi gün bu renk beyaz bir renk olmuş olacak.
Hmm. Peki pazartesine kadar kalsa kötü mü olur?
Bir şey olmaz. Buna on gün on beş gün bir şey olmaz.
Çünkü hani bugün bekleyecek, yiyemeyeceğiz.
Sıkıntı olmaz. on beş gün bir şey olmaz.
<laughs> Yok, saklarız.
Peki uzun bekledikçe lezzeti artar mı?
Artar.
Hı.
Çok uzun beklerse iyice bozulur ama. <laughs> Zamandan da fazla beklemez.
Kalsın kalsın dur. Belki hani başka bir şey kullanabiliriz.
Balık sevmeyen var mı aranızda?
Ben.
Ben.
Sevde, Nisa, de.
Yanına Kübra.
Bir de ben hocam.
Kübra.
Ben de.
Tamam arkadaşlar. Bu bu kadar. Normal streçleyip artı dolaba atıyoruz. Bir gün sonra hazır.
Şilan dolabımda streç var, onu getir. Streçleyelim.
Aldınız mı notlarınızı?
Onu güzel çalışan bir dolaba koy.
Üstümü değişmeyi unuttum.